Ben Dilan. Size başıma gelen enteresan olayları anlatmak istedim. Ben 32 yaşında ekonomik özgürlüğünü sağlamış, iyi bir ilaç firmasında çalışan bir kadınım. Her zaman etrafımdaki insanların dikkatini kolayca üzerime toplayabilmişimdir. Bakımlı, kendine güvenen biriyim ve üzerimde çok ilgi olduğu için dünyevi dertlerin peşine düşmüş ve maneviyattan oldukça uzaklaşmıştım. İşte her şey bir anda bir cenaze ile bana dank etti ve ben büyülü bir rüyadan uyandım sanki. Bartın'ın küçük bir ilçesinde yaşıyorum. Denizin kenarı, bir taraf orman, bir taraf masmavi deniz suları ülkemizin cennet gibi koylarından bir tanesi de Bartın Güzelcehisar'da bulunuyor. Lav sütunları, eşsiz görünümüyle kendinizi başka bir dünyada hissedebilirsiniz. Fakat burası her zaman bana korkutucu gelirdi. Mümkün oldukça gitmek istemezdim. İşim gereği çok fazla il dışına çıktığım için de gitmeye çok mecbur kalmazdım. Ailem Bartın'da yaşıyordu. Annem ev hanımı ve babam imam olarak görev yapıyordu. İnançlı bir aileye sahip olmama rağmen kendim bu inanca sahip değildim ve hiçbir zaman olmadım. İlim irfan yolunda hiç ilerlemedim. Üniversiteyi Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde okudum. Dereceyle mezun olup hemen işe başladım. Büyük ve başarılı bir ilaç firmasında mümessil olarak. İşim gereği sürekli il il geziyordum. Firmanın bana sağladığı araçla ülkenin her yerine seyahat edip hem iş hem de tatil yapıyordum. Uzun zamandır ailemin yanına gitmemiştim. İş yerimde görüşüp birkaç gün izin alarak ailemin yanına gitmek istiyordum. Her şey ayrıldıktan sonra yola çıktım. Yol boyu ilerlerken açtığım müziklerle tam tatil havasına girmiştim ve birden arabamın teybi çalışmamaya başladı. Olsun ben de radyo dinlerim diyerek radyoyu ayarlamaya çalışıyordum. Bu esnada gözümü yoldan bir saniye ayırmakla birlikte çok gürültülü şekilde bir şeye çarptığımı fark ettim. Yavaşça kenara çekip acaba bir insana mı çarptım diye ellerim titreyerek araçtan indim. Geldiğim istikamete doğru bakarken bir tilkiye çarptığımı gördüm. Yüreğim ferahlamıştı. Ona çarptığım için de üzüldüm tabii ki ama bir insana çarpmamıştım en azından. Tilkiyi araçta bulduğum bir battaniye sarıp yoldan bir kenara çektim. Araca geri dönerek yola tekrar çıktım. Eve çok az kalmıştı. İlerlerken radyoda dini bir konuşmaya şahit oldum. Her Müslümanın bildiği ve iman etmekle mükellef olduğu bir hakikat vardır. O da ölüm. Bir yok oluş değil. Başka bir hayata, gerçek ve sonsuz hayata intikaldir. Hepimiz dünya denilen bir mekandayız. Görünüşte herkes aynı havayı soluyor. Ancak kimisi iman hayatı yaşıyor, kimisi küfür hayatı yaşıyor. Son nefesine göre de ahirette iki mekandan birisinde yaşayacak. Ya ebedi cennet hayatı yahut ebedi cehennem hayatı. Fakat siz dünya hayatını ahiret hayatına tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret hayatı daha hayırlı ve daha süreklidir. Onlar dünya hayatının yalnız görünen dış kısmını bilirler. Ahiretten ise tamamen habersizdirler. Allahu Teala işte bizi bu gerçek ve sonsuz hayattan haberdar etmek için, imtihanımızı imanla vermemiz için davetçiler göndermiş ve bizi onları iman etmekle mükellef kılmıştır.
Diye konuşma yapıyordu bir ilahiyatçı. Bu konuşma hayatım ve yaşayış biçimiyle ilgili kendimi sorgulamama sebep olmuştu. Eve varana kadar bunu düşündüm. Acaba doğru yoldan çok mu uzaktaydım? Allah'ın bize sunduğu mucizelerin gerçekten farkında mıydım? Yoksa bu yol benim için asıl benliğimle bir kaçıştı da ben mi farkında değildim? Bunları uzun uzun düşünürken eve varmıştım bile. Arabayı park etmek için yaklaşırken evin önündeki inanılmaz bir büyük kalabalığa hayretler içinde baka kalmıştım. Bayram değil, seyran değildi. Bu neyin kalabalığıydı böyle? Araçtan inip eve doğru yaklaştığımda ise birisi Kur'an okuyordu. Acaba mevlüt mü vardı? Of, ben kafa dinlemeye, sakinlikle ailemle vakit geçirmeye gelmiştim. Sırası mıydı şimdi bunun diye düşündüm. Arabadan valizimi alıp hızlı ve gergin adımlarla eve doğru yürümeye başladım. İçeri girdim. Evet, Kur'an'ı babam okuyordu. Mevlüt var diye düşünerek odama doğru ilerledim. Valizimi bırakıp salona dönecektim ki teyzem yanıma gelip "Sen nasıl duydun? Kim söyledi sana? Ne zaman haberin olduğu yola çıktın sen? Ne diyorsun teyze? Ben normal olarak eve geldim." deyip salona doğru yöneldim. Teyzem peşimden geliyordu. Salona girince aklımı kaybettiğimi sandım. Yerde kefene sarılı biri yatıyordu. Arkamı dönüp teyzeme, "Teyze, kimin cenazesi bu? Artık insanların cenazesi de mi bizim evden geçiyor? Annem nerede?" Teyzem ağlamaya başladı ve eliyle sırtımı sıvazlayarak "Başın sağ olsun Dilan" diyebildi. Hatırladığım sadece buydu. Gözlerimi açtığımda evin kalabalığı gitmiş, sadece yakın aile dostlarımız ve akrabalar kalmıştı. Ne oldu da ben odamda uyanmıştım? Hiçbir anlam veremiyordum. Kendimi toparlamaya çalışırken babam odamın kapısını aralayıp müsait olup olmadığımı sordu ve ben de gelmesini söyledim. Yatağımın ucuna oturdu. Omuzları çökmüş, o koskoca dağ gibi adam iki büklüm kalmıştı. Çok yorgun, üzgün ve bitap bir şekilde karşımda duruyordu. Ne o konuşuyordu ne de ben. Birbirimize sarıldık sıkıca ve ben ağlamaya başladım. Babam önce biraz sakinleşmemi bekledi. Daha sonra ise sakin bir ses tonuyla "Rabbim onu yanına aldı. O artık evimizin bahçesinde değildi. Rabbimizin cennet bahçesinde dolaşıyor. O çok güzel bir yerdi ve orada bizi bekliyor. Sakin ol ve metanetini koru kızım. İsyan etme. Şükret." Ben ise onun nasıl böyle durabildiğini asla anlayamıyordum. Sakin ve tam anlamıyla teslim olmuş gibi. "Nasıl olur baba? Daha çok erkendi. Annem henüz çok gençti. Daha vakti vardı. Bir hastalığı bile yoktu." Dediğimde ise babam, "Her şeyin yeri zamanı, vakti yalnızca Rabbimin elindedir kızım. O her şeyin zamanını bilir." diye cevap vermişti bana. Benim yıllardır inanmadığım babamın imanı böyle bir şey miydi? Babam Rabbine teslim olmuş, çok sevdiği karısını kaybettiği halde büyük bir huzur içerisindeydi. Şaşkınlığımı gizleyemiyordum. Gözyaşlarım ardı ardı durmadan akıyordu.
O sırada babam lafa girdi. Anneni yıkamaya götürüyorlar kızım. Sen de onlarla git. Hem annenle vedalaş hem de son görevini yerine getir diyerek odadan çıktı. Ben de kalkıp üzerimi değiştirdim ve gasilhaneye gittim. İçeri girdiğimde annem orada yatıyordu. Yüzü bembeyaz olmuştu. Gözlerinin etrafında mor halkalar vardı. Yüzünde belli belirsiz bir gülümseme vardı. Ellerini tuttum ve alnına bir öpücük kondurup helallik istedim. O sırada ellerimde bir kasılma hissettim. Sanki annem de hakkımı helal ediyorum der gibi elimi sıkıyordu. Telaşlandım fakat kimseye bir şey söyleyemedim. İçeridekilerin talimatıyla annemi hazırladık ve defnedebilmek için mezarlığa geçtik. Gömdük. Duasını okuyup evimize döndük. Ev artık çok sessizdi. Babam, ben, bahçemiz, annemin çiçekleri, öksüz ve yetim kalmıştık. Ve Bartın'a geldim geleli yaşadıklarım artık bana çok ağır gelmeye başlamıştı. Uyumak istiyordum. Sadece uyumak. Odama geçtim ve uyudum. Bir süre sonra gözlerimi açtığımda annem başucumdaydı ve saçlarımı okşuyordu. Hemen doğruldum yerimden ve nasılsın anne diyebildim sadece. O da bana ben iyiyim, çok mutlu ve huzurluyum dedi. Gülümsüyordu. Sıkıca sarıldım ona. Bütün yaşananların bir rüya olduğuna inandırmaya çalıştım kendimi. Sanki annemin ölmesi bir rüyaydı ve bitmişti. Ben şimdi uyanıyordum sanki ve doğrulamak istercesine ona sana çok ihtiyacımız var gitme dedim. Ben artık yokum kızım. Senden bir isteğim var. Sadece imanlı ol ve Allah yolundan ayrılma. Tek gerçek bu. Ve senin de sadece Rabbine ihtiyacın var, dedi ve kayboldu. Ezan sesiyle uykumdan uyandım. Odadan çıkıp elimi yüzümü yıkamak için banyoya doğru yöneldim. Bu esnada teyzem ise bize yiyecek bir şeyler hazırlıyordu. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra ben de ona yardım ettim ve babamın gelmesini beklemeye başladık. Babam bir süre sonra geldi ve sofraya oturmadı. Kur'an-ı Kerim'i alıp okumaya başladı. Biz de sofrayı unutup babamı dinlemeye başladık. Bir an önce hazırlanmaya başlamalıydık bugün. Annem için hayır yemeği verecektik. Evsizlere, yetim öksüzlere ve sokak hayvanlarına. Yani annemin her zaman yaptığı gibi ama o olmadan. Ben evden çıkmadan önce anneme mezarına gitmek istediğimi söyleyerek evden çıkıp mezarlığa gittim. Mezarlığa vardığımda ise annemin mezarının üzerinde hareket eden iki parlaklık gördüm ve sesler duydum. Bu gördüklerim benim için aşırı fazlaydı. Korkmuştum ve koşarak eve döndüm. Eve döndüğümde ise babama iş yerinden acil çağrıldığımı ve gitmem gerektiğini söyledim. Annemin 7'sine geleceğimi de söyleyip eşyalarımı toplamak üzere odaya girdim. Eşyalarımı toparlayıp arabanın bagajına koyup doğruca Ankara'ya hareket etmek üzere yola çıktım. Yol boyunca hiç durmadım. Ankara'ya vardığımda ise akşam olmuştu ve ben hiçbir şey yememiştim. Canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Duş alıp uyumak istiyordum sadece. Öyle de yaptım. Duşumu alıp yatak odasına geçip uzandım. Hemen uyumuşum. Telefon alarm sesine uyandım ve hemen kalkıp araştırma yapmaya başladım. Annemin mezarın üzerinde gördüklerimi araştırmaya başladım.
Gerçekten var mıydı böyle şeyler? Yoksa ben hayal mi görmüştüm? Araştırmam sonucunda bu tarz bilgilere denk geldim. Kabir hayatında sual, azap ve nimet olarak 3 durum söz konusudur. Kabirde sual sorgu. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek Rabbin kimdir, dinin kimdir, peygamberin kimdir gibi sorular soracaklar ve iman ve salih amel sahipleri bu sorulara doğru cevap vereceklerdir. Bu sorulara doğru cevap verebilen müminlere cennet kapıları açılacak. Cennet kendilerine gösterilecek ve bundan sonra kıyametin kopmasına kadar nimet ve mutluluk içinde bekleyeceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir suali için ölü mezara konulunca birine Münker, diğerine Nekir adı verilen iki melek gelir. Ona derler ki, şu Muhammed denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir. Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bunun üzerine melekler, biz böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Sonra onun mezarını 70 arşın genişletirler. Daha sonra ölünün mezarı ışıklandırılır, aydınlatılır. Buyuruyordu Tirmizi Cenaiz'de. Bu bilgilere ulaştım. Acaba annem sorgu meleklerinin yanında mıydı? O yüzden mi ben bunları görmüştüm? Peki insanoğlu ölmeden nasıl melekleri görebilirdi? Ben nasıl görmüştüm onları? Olanların hiçbirine anlam veremiyordum. Bir süre kafa dinlemek istiyordum sadece. Biraz kendimle kalıp düşündükten sonra bir ilahiyat hocasıyla görüşüp bu olanları konuşup bilgi almak istedim. Araştırdığımda ise Diyanet İşleri'nde çalışan bilgili bir hocamıza ulaştım ve bütün olanları ona anlattım. Bana annemin Allah katında, onun nezdinde iyi bir yerde olduğunu, imanlı ve helal bir hayat yaşamış biri olduğunu, bu sebeple de Rabbimizin onun kabrine nur yağdırdığını söyledi. Annem için içimi büyük bir huzur kaplamıştı. Fakat hoca dedi ki, biz ve yetiştirdiğiniz her şey, evlatlarımız, biz, anne babalar, onlardan da mesulüz. Yani sen imanlıysan, annem bunun için daha huzurlu olur. Ama değilsen, kalbinde bir huzursuzlukla çıkar meleklerin karşısına. Kendini suçlar, suçlu hisseder. Çünkü sen onun evladısın ve imanlı bir ailenin inanmayan çocuğusun. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Annem benim yüzümden kalbinde acımı hissediyordu yani. Duyduklarımı anlamaya ve sindirmeye çalışıyordum. Üstelik annemin 7 duasına da çok az kalmıştı. Kendimi toparlayıp Bartın'a geri dönmeliydim. Ama araştırmak istediğim başka şeyler de vardı. Henüz biraz vaktim varken cinler ve tüm ruhani varlıkları öğrenmek istiyordum. Bir araştırmaya başladım. Bununla ilgili araştırmalarımda internetten detaylı bilgiye ulaşamadım ve ben de her ne kadar inanmasam da kendisini ilime adadığını iddia eden ve cinlerle iletişime geçtiğini söyleyen bir adamla görüşmeye karar verdim. En kötü ne olabilir ki diye düşünüyordum. Bu adamla görüşmek üzere yola çıktım. Kendi ve sözde müritlerinin olduğu okuluna davet etti beni. Ben de kabul ettim. Okula vardığımda çok lüks ve ihtişamlı bir yerdi. Sadece öğretmenlik yaparak böyle bir yere sahip olması mümkün değildi. Her neyse, kapıda beni karşılamak için bekleyen alımlı bir kadın vardı. Orta yaşlı ve oldukça bakımlıydı. Ona doğru yürüdüm. Merhabalaştık ve içeri girdim.
Neden buradasın diye sordu. Ben de merak ettiğimi ve doğru detaylı bir bilgiye ulaşmak istediğimi söyledim. Bir kapının önüne geldik ve bana bunun geri dönüşü olmayabilir. Bu işler çok tehlikelidir. Kendini hazır hissettiğinde kapıyı çalıp içeri girebilirsin diyerek gitti. Ben de ne dediğini anlamadım ama hazırdım. Zaten tüm duymak istediklerimi, merak ettiklerimi öğrenecektim. Kapıyı açıp içeri girdiğimde gözlerime inanamadım. Karşımda uzun boylu, yeşil gözlü, kumral, yakışıklı bir adam çıkıverdi. Benim beklediğim yaşlı bir adamdı. Hiç böyle biri olacağını tahmin etmemiştim. Merhaba diyerek elimi sıktı, yumuşak bir ses tonuyla. Ben de karşılık verdim ve devam ettim. Çok şaşırdım. Karşımda sizin gibi birini beklemiyordum. Bu işlerle ilgilenen insanlar daha çok yaşlı, aksakallı amcalar olur sanıyordum. Gülümsedi. Evet, herkes böyle olduğunu düşünüyor. Ben hem ilahiyat bölümünün bilgili bir hocası hem de ilim hayatının öğrencisiyim, dedi. Yaşından çok büyük konuşuyordu. Olgunca konuşuyordu. Şaşırmıştım ama dinlemek de istiyordum. Neyi öğrenmek istiyorsun? Neden geldin buraya? Annem yeni vefat etti. Bazı şeylerden çok etkilendim. Cinler, ruhani varlıklar, her ne varsa. Onları öğrenmek istiyorum sadece. Buyurun diyerek bir koltuğa işaret etti ve karşıma oturdu. Başladı anlatmaya. Allah önce cinleri ateşten yarattı ve kendisine iman etmelerini istedi. Ama onlara sonsuz imkanlar sundu. Bazı cinler ona biat ederken bazıları ise isyankar oldular. İman edenler cennet bahçelerinin sonsuz güzelliğine sahipken iman etmeyenler cennetten kovuldu. İman edenler mümin cinlerdir. İman etmeyenler ise münafık cinlerdir. Allah bizleri ise çamurdan ve kendi nurundan yarattı. Kendisine iman etmeleri için. Fakat onlar yasak ve haram olanın peşine düştü ve cennetten kovuldu. Allah ise onlar için cehennemi yarattı. Adem ile Havva bunların örnekleridir. Ben şaşkınlıkla dinliyordum. Çünkü bu kadar bilgiyi genç yaşında nasıl öğrenmişti? Yaşından çok olgun davranıyordu. Benim şaşkınlığımı anlamış olacak ki, su içmek veya ara vermek ister misin? Hayır ama şu an anlattıklarınız ve yaşınıza bakınca sanki içinizde bir şey var da siz değil onlar konuşuyor gibisiniz. Adam bunu duyunca anlayamadığım bir tedirginlikle biraz ara verelim, size bahçemizi gezdirsinler diyerek kalkıp odadan çıktı ve beni kapıda karşılayan kadın geldi. Buyurun dışarı çıkalım dedi. O önde ben arkada yürümeye başladık ve bahçeye çıktık. Bir sürü meyve ağacı, güzel çiçekler ve farklı otlar vardı bahçelerinde. Ve çocuk sesleri, oynama, gülüşme sesleri. Ama etrafta hiç çocuk yoktu. Tedirgin olmuştum ve daha fazla burada kalmak istemiyordum. Ama bir yandan da merak ediyordum buranın gizemini. Kadına sizin buradaki göreviniz nedir diye sordum. Ben hocanın eşiyim dedi. Duyduklarıma inanmakta güçlük çekiyordum. Kadın ondan yaşça büyüktü ve kadın, bu kadar merak ettiğinize göre hakkınız bilmektir. Ben onlardanım ve gördüğünüz her şey benim ve eşimin himayesi altında. Onlardan mı?
Dilimi yutmuştum resmen. İçimden annemin bana öğrettiğince az çok hatırladığım sureleri veya duaları okumaya başladım. Neredeyse ne olduklarını bile hatırlamıyordum okuduklarımı. Boşuna bunları okuma. Amacımız sana zarar vermek değil. Bizi sen buldun ve sen geldin. Gereken sonuçlara da katlanacaksın. Nasıl yani? Peki eşiniz de cin mi? Hayır, o sizden birisi. Ama bedeni de ruhu da bize ait. Teslim olmuş ve kendini bizim yolumuza adamış bir adam. Artık buradan kurtulmam lazımdı. Bir an önce buradan çıkmalıyım diye düşünürken hislerini anlayabiliyorum. Peki amacın bize katılmak mıydı? Hayır, ben böyle bir şeyle karşılaşmayı beklemiyordum. Sadece aklımdaki sorulara cevap bulmak istemiştim. Size bir arkadaşım tavsiye etti. Şimdi gitmek istiyorum. Bunu söylerken arkadaşım aklıma geldi. Yıllarca peşimde koşan bir adamdı. Sürekli bana çıkma teklif ederdi. Bana evlilik teklifi bile etmişliği vardı. Ama ben her seferinde onu reddediyordum. Bazen ise sinirlenip onu aşağılıyordum insanların içinde. Ama o hiç vazgeçmiyordu. Yaklaşık 3 yıldır benim peşimde koşuyordu. İş yerimdeki bir arkadaşımdı bu. Ben bunları düşünürken kadın eşinin onayı olmadan buradan çıkamayacağımı, ancak o izin verirse buradan çıkabileceğimi söyledi. Beni eşine götürmesini istedim. Ama şu an olmayacağını, akşamı beklememiz gerektiğini söyledi. Bu esnada biraz daha dolaştıktan sonra birkaç çocuk gördüm. Bu çocuklar nasıl çocuklardı böyle? Sanki bizim çocuklarımızdan farklı olarak küçüklerdi. Fakat yürüyebiliyor ve konuşabiliyorlardı. Ama bilmediğim bir dilde konuşuyorlardı. O sırada kadın bana seslenerek adamın müsait olduğunu söyledi. O odaya doğru yöneldim. İçeri girdim. Girer girmez adama buradan gitmek istediğimi söyledim. Adam ilk başta çok fazla hiddetlendi. Daha sonra ise aniden sakinleşip beni dışarı saldı. Ben de hemen odadan çıkıp arabamı binip oradan uzaklaştım. Artık akşam olmuştu. Bu saatte Bartın'a dönmek için yola çıkamazdım. Eve dönüp valizimi hazırlayıp sabah gidecektim. Eve vardığımda valizimi hazırlayıp uzandım ve uyuduğumda o kadının çocuklarından birini gördüm. Beni çağırıyordu. Gitmek istememe rağmen beni zorla çekiştirirken götürmeye çalışıyordu. Bağırmaya çalışsam da sesim çıkmıyordu. Aniden uyandım ve kanter içinde kalmıştım. Bir bardak su içip tekrar uykuya daldım. Rüyama hiç tanımadığım bir adam geldi. Bana şöyle söylüyordu. Benim bugün gittiğim yerdeki adam ilahiyatçı değil, yaşlı bir büyücüymüş. Hatta çok güçlü bir büyücüymüş. Yıllardır peşimde koşan adam benim güçsüz ve aciz olacağım bir güne düşmemi bekliyormuş. O yüzden beni tuzağa düşürerek oranın adresini bana vermiş. Planı da buymuş, bana büyü yaptırmak. Büyü yaptırmak için çok fazla para vermiş. Oraya gittiğimde adam şüphe çekmemek için bana yaşlı görünüyormuş. Bunu ise onun dostları benim aklıma gelerek sağlamışlar. Ama annemin duaları sayesinde beni korumaya gelen iki mümin cin olmuş.
O adam onları gördüğü zaman korkudan beni hemen dışarı çıkarmış. Çünkü gelen mümin cinler bu alemde çok bilinen ve kafir cinlerin çok korktuğu, cin padişahına çok yakın olan, diğer mümin cinlere komuta eden çok güçlü ve bilgili mümin cinlermiş. Bu yüzden adam beni hemen dışarı çıkarmış. Ve bunu sağlayan ise annemin duasıymış. Uyandığımda beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Önce annemin mezarında gördüklerim, sonra ise ölmüş olmasına rağmen hala beni dualarıyla koruyor olması ve hatta bence yıllardır o adamın bana zarar verememesinin sebebinin annemin duaları olduğunu düşünüyorum. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm bir kez daha. Annem bu kadar imanlıyken, dinine düşkünken, o güzel dualarıyla beni hayatta tutarken ben nasıl olur da Allah'a sırtımı dönebilirdim? Hazırlandım. Bartın'a gittim. Eve vardığımda ise babam evde yoktu. Camiye sabah ezanını okumaya gittiğini düşündüm. Hemen annemin namaz kıyafetlerini giyip seccadesini, tesbihini alıp ben de camiye gittim. Babam beni karşısında o halde gördüğünde çok şaşırmıştı. Ben de doğru yol bulmak istiyorum baba. Bana öğret. Beni Rabbime layık bir kul olmam için eğit diye ağlamaya başladım. Babama hızlıca neler yaşadığımı anlattım. Babam kulağıma eğildi. Caminin yan tarafına gitmemi, bayanlar için ayrılan yerde durmamı söyledi. Cemaat dağıldıktan sonra benimle konuşacağını söyledi. Babam geldiğimde rüyama giren çocuk cine kadar her şeyi anlattım. Ve o günden itibaren sadece Allah'a sığındım. Onun rızasıyla tesettüre girerek namazlarımı kıldım. İbadetlerimi gerçekleştirmek nasip oldu. Yanlış yola sapmak üzereyken onun merhameti ve kuvvetiyle doğru yolu buldum. Annem yıllarca bana doğru yolu göstermeye çalıştı. Hatta öyle bir insandı ki ölürken bile beni doğru yola sokmak için mücadele veriyordu. Hatta onun ölümüyle ben doğru yolu bulmuştum. Sevgili dostlarım merhabalar. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dostlarım, bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Ben Fatih Sayan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.